Merhaba sevgili arkadaşlar, Bastaci Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün yine iki renkten oluşan çok güzel bir model çıkarttım arkadaşlar. Öncelikle ilk numaralarımı vereyim. yüz doksan yedi numara altın başak bir ipim var, yazmamla aynı renk olan. Bir de böyle bir pembemiz var, üç yüz on sekiz numara Leylak marka arkadaşlar bu ipimde. Modelimi yine iğne oyasından tığ oyasına çevirdim arkadaşlar. Gerçekten güzel, farklı bir model oldu. Şöyle göstereyim hemen. İki tane bu şekilde çıkarttım. Gerçekten değişik, farklı bir model oldu yine zincirle. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapımı da kolay gerçekten. Sadece zincirle oluşan bir model ve sadece on iki zincirle yaptım arkadaşlar. Yani bütün çiçeklerimin sayıları on iki zinciriyle oldu. Şöyle başlangıç yerinden modelimi anlatacağım arkadaşlar. Aralarında on tane bu şekilde tığ battısı atladım. Şurada bir tane daha yapmıştım. Şimdi devamını da anlatacağım arkadaşlar. Her tığ battığımızın içine bir tane sabitleme yaptıktan sonra dört tane zincir ile arkadaşlar kirpiğimi oluşturup diğer tığ battısına geçiyorum. Yine dört zincir çektim ve bir sonraki tığ battısına, yani aynı tığ battısının içinden kapattım ve diğer tığ battısına tekrar bir sık iğne ile geçiş yaptım. dört tane zincirimi çektim. Aynı tığ battısının içinden sabitledim ve diğer tığ battımıza geçiş yaptık. Yine dört zincirimi çekiyorum. Aynı yerden kapattım. Dediğim gibi aralarda on tane bu şekilde bırakmıştım. Evet, burası yine on tane olmuş arkadaşlar. Hemen sıradaki tığ battısından geçiş yapıyorum. Tığımın üzerine iki kez doladım ve sıradaki tığ battısından yine sabitledim. Önce bir, iki, iki ve iki çıktım. Böyle küçük bir tane yuvamızı oluşturduk. Oluşturduğum yuvanın içinden bir tane sık iğne ile sabitliyoruz. Burayı şimdi on iki tane zincirimi çekeceğim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Çektim ve ilk on iki zincirimi yuvamızın içinden kapattık. Tekrar on iki tane zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İkinci on iki zincirimi de tekrar yuvamızın içinden sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Üçüncü on iki zincirimi de kapattım arkadaşlar yuvamızdan. Son on iki zincirimi çekiyorum.
sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Son on iki zincirimi de çektim ve kapattım. Toplamda on iki tane, pardon, dört tane on ikişer zinciriyle bu şekilde alt zeminini oluşturduk arkadaşlar. Şöyle bir tane de dibindeki tığ battısından kapatıyorum ve hemen sıradaki tığ battısına geçiş yaptım. Bir sık iğne ile kapattım. Hemen dört tane zincirimi çektim, sabitledim. Bir sonrasına geçiş yaptık. Yine dört tane zincirimi çekiyorum, kapattım. Aynı tığ battısından sonra bir diğer tığ battısından yine sabitledik. Yine dört tane zincirimizi çekip arkadaşlar kapatıp bu şekilde arada bırakmak istediğiniz mesafe sayısınca ben on tane bıraktım. Biraz yakın oldu sanırım ama yine bu şekilde yapmak isterseniz arkadaşlar on tane bıraktıktan sonra yine bu anlattığım şekilde alt kısmını yapıp modelimiz tamamlanıyor. Şimdi hemen üst çiçeğinden de göstereceğim. Böyle tek renk kullandım. Ben isterseniz renkli renkli de yapabilirsiniz. Yani her çiçeği bir renk yapabilirsiniz arkadaşlar. Desenli yazmalarınızda da uygulayabilirsiniz. Gerçekten çok güzel olur. Şöyle ipimin sabitlemesini yaptım. Buradaki şurada ilk on iki zincirimin içinden ipimi kapatıyorum. Sabitledim. Tığımın üzerine bir kez doladım ve hemen bir diğer on iki zincirimizin içinden kapatıp şöyle önce bir, iki, iki çıktım. Burayı trabzan ile arkadaşlar bir köprü oluşturdum ve ortasından, yani arasından şöyle bir tane sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki zincirimi çektim. Yine oluşturduğum bu yuvanın içinden sabitlemesini yaptık. Kapattım. İkinci on iki zincirimi çekiyorum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İkinci on iki zincirimi de çektim. Yine yuvamızın içinden kapattık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Üçüncü on iki zincirimi de kapatıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Dördüncü üç, on iki zincirimi de arkadaşlar sabitledim. Bakın bu şekilde oluştu. Son on iki zincirimi çekiyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Hemen yuvamızın içinden sabitledik. Toplamda bakın beş taneden çiçeğimiz oluştu arkadaşlar. on iki zincir ile yaptık. Şuradaki ipimi hemen temizleyeyim. beş taneden çiçeğimiz oluştu. Alttaki her iki on iki zincirden oluşan yerimize yaptık. Şimdi bu arada beş tane zincir çekeceğim. beş zincirimi çektikten sonra bakın şuradaki karşıdaki yine on iki zincirimizin içinden sabitledik. Bir kez tığımın üzerine doluyorum. Diğer on iki zincirimin içinden sabitledim. Önce bir, iki, iki çıktım. Yine ortada bir köprüyle trabzan oluşturduktan sonra hemen şu altından bir tane sık iğne ile giriş yaptım arkadaşlar. Şimdi burayı yine on ikişer zincirle dolduracağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki zincirimi çektim ve kapattım. İlkini yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İkinci on iki zincirimi de kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Üçüncü on iki zincirimi de kapattım. üç tane oldu. Zincirleri hızlı bir şekilde geçiyorum arkadaşlar. Sizin de fazla vaktinizi almayayım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Dördüncü on iki zincirimi kapattım. Son bir tane kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Son on iki zincirimi de yine buradaki yuvanın içinden kapattım arkadaşlar. Toplamda burası da yine bakın beş tane oldu karşılıklı. Şöyle göstereyim. Elimi düzeltip beş tane sağda, beş tane solda tamamladık. Şöyle bir zincir çekip ipimi koparacağım. Üstünü yine yazmamla aynı renk olan ipimle devam ettim arkadaşlar. Alt sırası bu şekilde oluştu. Şimdi yine üst çiçeğimizi yapalım. İpimi sabitliyorum. Şimdi şu en sondaki on iki zincirimizin içinden sabitlemesini yaptık. Bir kez doluyorum. Şu karşıdaki bakın on iki zincirimizin içinden de burayı yine sabitledik. Önce bir, iki, iki çıktım. Oluşturduk aradaki köprüyü. Bir tane altından sık iğne ile giriş yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki zincirimi çektim ve kapattım ilkini. Devam ediyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Çektik ve kapattık. İkinciye on iki zincirimizi üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Üçüncü on iki zincirimi de kapattım. Yine burası da toplamda beş taneden oluşacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Dördüncü on iki zincirimi de sabitledim. Son zincirimi çekiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki.
Toplamda burayı da yine beş tane yaptık. Çiçeklerini şöyle dönerse arkadaşlar, bakın bazen şöyle dönüyor tersi. Dönerse orayı tekrar şu şekilde söküp, yani sabitle yap, sabitleme yaptıktan sonra sökün, tekrar düzeltin. O zaman dönmesi geçiyor. Bakın beş tane de burayı tamamladık. İpimi koparıyorum ve modelimin tamamını göstereceğim arkadaşlar. Evet. İplerimi ben bir temizleyip dönüyorum. Evet, modelim tamamlandı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel cici bir model oldu. Yine iğne oyası gibi oldu gerçekten. Yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Şöyle ekran görüntüsü almak isterseniz arkadaşlar. Ayrıca modellerimi yakın çekim resimlerini Instagram hesabım Bastaci Oyalar sayfamdan da görebilirsiniz. Orada hepsini paylaşıyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir de şöyle çevirip göstereyim. Umarım modelimi beğenmişsinizdir. Bakın şöyle uzaktan gerçekten iğne oyası gibi duruyor. Evet. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. İnşallah bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.